Evet gençler, sizinle beraber biraz kupa kasalım dedim. Arkadaşlar ta videoyu başlatana kadar ben de şey yaptım. Öldüm. Yoksa golü çakacaktım bu arada. Ya Otis Notis. Gençler, randomlarla oynadığınız için, yani randomların da şeyini söyleyeyim. Botlarla oynadığınız için. Çok kötü ya bot. Gel lan. Ya abi, özel gücümle El Primo'yla çok güzel. Bazen böyle güzel kişiler geliyor, tamam mı? He, öyle oynayabiliyoruz. Ya bundan da nefret ediyorum. Güzelce kazanıyoruz. Ama randomlarla tabii ki de oynadığımı söylemeliyim. Evet. Ender gizemli. Abi buradan bir gün bir efsanevi patlatır mıyız? Arkadaşlar efsanevi %1 ihtimalle çıkacak şeyden. Gençler, bugünkü konumuz efsanevi. Evet, efsanevi çıkardık. Oh my gosh. Abi güzel de bir aksesuar. Gençler, gördüğünüz gibi bir efsanevi patlattık. Arkadaşlar karakter eksiğimiz olsaydı, yani Cordelius şu anda çıkma ihtimali %0. Çünkü 30. daha kademedeyim. Bir de Doug olsaydı ne güzel çıkardılar. Oğlum efsanevi patlattık. Arkadaşlar bugün sizin beraber, yani bugün en az bu videoya 10 like yapıştırıyorsunuz. Yoksa arkadaşlar video gerçekten çekmeyeceğim. Çünkü efsanevi çıkardım. Yani bu kadar güzel bir şey olamaz gençler. Efsanevi çıkardım. Siz de bunun için %100 like abi 10 like veya 15 like isteyeceğim. 15 like gelirse hemen 2 gün arda arda video çekeceğim. Her gün arda arda falan video çekeceğiz gençler. O zaman hemen bir arkadaşlar efsanevi patlattık. Yani bunun da altına arkadaşlar en az 10 like bekliyorum. Bak 10 like atmazsanız gençler bak Brawl Stars'ı bırakırım. Kendim oynarım, size Brawl Stars videosu çekmem. Yani Brawl Stars'ı YouTube'da bırakırım. Kendim oynarım ona göre yani. 10 like gelmezse gençler, çünkü efsanevi bile çıkardık. Hala like atmıyorsanız ben size arkadaşlar bilmiyorum. Anca YBC, Laza falan like atıyorsunuz. Buraya atmıyorsanız siktirin gidin. Evet, botlardan yüzünden gol yiyoruz. Mallar ya mallar. Şunlara da küfür etmek istemiyorum ya. Boş boşuna abi. Küfürü de anlamazlar ki bunlar. Küfür ne derler? Yani abi güzel bir ulti. Oğlum botlarla oynuyoruz ya. Gerçekten bak arkadaşlar %1 ihtimalle ben Onur Bilge'den falan 1000 tane falan açtı. 100 tane açtı. Bir tane çıktı. Yani Süleyman Serin. Oradan da %1 ihtimalle de efsanevi çıkardık yani.
Bence size bu videoya bir benim şansıma bir like atarsınız yani. Kanka atmazsanız vallahi gerçekten YouTube'a bir daha video çekmeyeceğim. Bir hafta bekleyeceğim. Bir hafta süreniz var gençler. Bir haftada 10 like gelmezse en az Brawl Stars'ı bir daha YouTube'da çekmeyeceğim. Buna söz veriyorum. Onu söyleyeyim yani. Abi ne yapıyorum ben? Ya gerçekten artık biraz sanki paslanmışım ha. Şöyle. Güzel bir ulti. Ya oğlum adamlar vurdurmama bile izin vermiyor. Ya şu random botları artık bir atın ya. Bana 10.000 kupalı adamlar geliyor. Karşıya 40.000 kupalı adamlar geliyor. Ya Brawl Stars bu yönden hiç sevmiyorum yani. Adam değil abi Brawl Stars. Eskiden destekliyordum, şimdi hiç desteklemez oldum yani. Çok gerçekten doğru. Evet bak bunu atarsak. Tabi randomlarla zor da. Karşıya baba prolar geliyor. Bize de botlar geliyor. Ama aga be. Gençler bugünkü videoyu biraz uzun tutan 7-8 dakika. Çünkü botlarla oynuyoruz. Bak gerçekten botlarla oynuyoruz. Buradan çok sinirli oluyorum. Yeter lan. Yeter botlar. Bir işinizi gücünüzü bilin ya. Oynamayacaksanız girebilirsiniz yani. Burada eksi mi yemeye çalışıyorsunuz bilerek anlamıyorum. Yani botların her zaman her şeyi yapabilir de. Efe Reis, Efe Reis 27 golünü çakar gençler. Gençler bir durdurun videoyu, bir gol atıyorum. Yani siz izlemezken ben böyleyim. Abi güzel bir ulti. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Gelmez misin? Öpemedim la. Gençler gol atabilir şu anda. Tamam geliyoruz, geliyoruz. He, he. Bekleyin botlar. Al virüs. Hadi aga ya. Bari sen botlaşma. Ya sabır. Abi 3 vs 2 yapıyoruz burada. Diğeri zaten tamamen bot bu arada. Ya tamam gençler çok bir şey demeyeceğim. Ses kalitesi de bence kötüleşiyor. Gençler ben çok bir şey demeyeceğim çünkü bence sizin çok duyamıyorsunuz yani ses kalitesi zaten kötü oluyor. O topu oradan alalım. Evet. Tarık. Tarık boş yapma Tarık. Ama böyle alırız Tarık. Oğlum. Ne çekiyorsun lan beni? O adam da atmayı bilmiyor ki yani. Neyse şuradan bir alırız.
Gel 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 babana gel. Korkak. Korktun ya. Gelin lan. Ben niye geliyorum oğlum? Ben ölüyorum anasını. Ya gençler bak yıldız oyuncu. Ya abi git ya gerçekten. Gerçekten Brawl Stars siktir git. Abi bir Leon'la bak. Leon'la ben size bir şov göstereyim. Futbolda olsun. Bir tane daha futbolda olsun. Sonra abi bir Brock şovumuzu izleriz. Buranın bu arada videoların devamı için arkadaşlar videoya en az 10 like'dan arkadaşlar başlayan bir like atmanızı öneriyorum. Atmazsanız hiç gelmiyor. Tamam. Abi aldık o topu. Aha. Bir kişi bizi izliyor. Takımın belki birisi de olabilir, bilmiyorum. Ama benim arkadaşlıklarda şu an bir kişi vardı. Abi güzel botu öldürdük, bot. Bot değil ama karşıya bot gelmiyor. Oha! Abi ne yapıyor be? Abi Leon. İşte öyle Leonlar çok gıcık. Bekle bekle oğlum. Şu an hiç videoyu durduramam. Siz ileri alabilirsiniz. Ama bence almayın. Şu anda gol geliyor bence. Abi Tara kolay. Hiçbirisi kolay değil lan. Oha görünmez oluyorum. Bunlar göremiyor, onlar mı görüyor? Ya çok saçma ya. Çok saçma abi bu özelliği. Bence bir düzelsin. Brawl Stars. Abi o Leon'u alamıyorsak. Ya sabır ya. Oha onu da atamıyorsunuz ya. Gençler bir Leon şovu yapamadık da. Adamlar. Tamam tamam özel gücümüz var. Tamam tamam sakin. Abi şu anda hiç ileri almayın bence videoyu. Çünkü Leon şovuyla karşınızda Efe Baba Pro. Evet. Tamam. Aga gençler. Evet uzatmalara gidiyoruz. Çok çok güzel. Leon Show. Atamadı, göremedi beni. At oradan. Pası da atmıyor ki adam. Tamam öldürdük şunları. Bak kendisi atacak ya. Çok boş yapıyorsun kanka. Efe. Ne oldu oğlum? Görünmez oldum. Beni göremezsin.
At şuraya. Aga be. Bari maçı izleyin lan. Oğlum atarız atarız. Pas atmıyor ki adam. Sakin. Oğlum sakin diyoruz. Oo, nasıl attın lan? Neyse oğlum, hiç izlemeyeceğim. Evet, videonun konusu bu değil. 12 kupada aldık gençler. Bir saniye. Artı 12 almışız. Çok güzel. 70 kredi. Arkadaşlar Doğuk için biriktiriyorum. Gençler, bu YouTube'da son Brawl Stars videom olabilir. O yüzden uzun da tutuyorum. Yani size bağlı. Siz inatsınız ya arkadaşlar. Siz inatlığınızdan dolayı atmadığınız için son Brawl Stars videom olabilir. Ama ben arkadaşlarıma söyleyeceğim, onlar atacak. Bana destek olanlar kral zaten. Destek olmayanlara hakkım helal değil gençler. Yani kendileri bilir. Şimdi e-postası falan televizyondan falan istiyorsa, yoksa babası da açamıyorsa, yani açtırmıyorsa o zaman tamam, hakkım helal. Ama böyle bilerek like atmıyor, hesabı var falan, hem de beni beğendi, bilerek atmıyorsa hiç ama hiç hakkım helal değil. Allah'a buradan sesleniyorum. Hiç ama hiç hakkım helal değil. Yani bunu söyleyeyim. Abi Leonlar birbirlerini öldürüyor bu arada. Anam. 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 Oha, nasıl öldüremiyoruz? Efe Reis 27 kendine gel. Yalnız kurt. Gel gel. Şimdi ben sana yalnızlığı göstereceğim kanka. Ben zaten daha yalnızım, onu söyleyeyim de yalnız kurt. Yalnızız biz bu hayatta böyle böyle, kaderim böyle. Herkese düşman ol. Oğlum sen de bu Leon artistliğini yapıyorsun ha. La sabır ya sabır. Gel gel gel. Aga be. Görünmez oldu. Görünmez oldu, siktir. Oğlum bana geliyor, bana geliyor. Bana gelmedi. Bravo lan. Doğru seçim. Doğru karar. Erdoğan. Tamam. Buraya gençler. Bugünlük videomuz bu kadardı. En az 10 like atın. 10. Hadi oğlum. Bak böyle bitiriyoruz. Abi Ender neyse abi, bize efsanevi verdi ya. Zaten sorun yok. Ama gençler, siz de bu videoya en az 10 like gelmezse Brawl Stars videom son olacak. Bir hafta süreniz var. Yani bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Sevgili kalın. Baba arkadaşlar.